Merhaba arkadaşlar. Bugün muzlu ekmek, muzlu kek yapacağız. Bunun için malzemelerimiz muz, yumurta, süt, vanilya, un, şeker, Hindistan cevizi, kabartma tozu, tarçın, kakule, ceviz ve bitter çikolata olacak. 2 yemek kaşığı kadar da eritilmiş tereyağımız var. Ekmeğimize başlarken derin bir kasede unumuzu, şekerimizi, kabartma tozunu, karbonatı, Hindistan cevizini, tarçını, kakuleyi bir kabın içerisinde karıştırıyoruz. Daha sonra sıvı karışımlarımızı hazırlayacağız. Sıvı karışımımız için muzlarımızı bir kabın içerisine koyduk ve ezme işlemine başlıyoruz. Muzlar ne kadar kararmış olursa o kadar iyi, olgun olursa iyi oluyor. Daha rahat ezilip karıştırılma imkanı var. Muzlarımızı iyice ezdik. Daha sonra içerisine sütümüzü ilave ediyoruz ve eritilmiş tereyağımız var. Eritilmiş tereyağlarımızı da ilave ediyoruz. Daha sonra içerisine yumurtalarımızı ekliyoruz. Yumurtalarımızı da içine koyduktan sonra iyice sıvı karışımımızı karıştırıyoruz. Ve daha sonra sıvı karışımımızla katı karışımımızı birbirine kavuşturacağız. Sıvı karışımımızı katı karışımımızın içerisine döküyoruz ve karıştırıyoruz. Daha sonra içerisine cevizlerimizi ekliyoruz. Ne kadar iri taneli olursa ekmeğimizin içerisinde o kadar güzel görünüyor. Daha tadı iyi hissedebiliyorsunuz.
En son olarak içerisine bitter çikolata parçalarımı da ekleyip işlemimi bitiriyorum ve daha sonra 180 derecelik fırında pişirmeye başlayacağım. Yağlı kağıt serdiğim dikdörtgen bir fırın tepsisine döküyorum. Üzerine muz dilimleriyle süsleyeceğim. Üzerine muz dilimlerimi koydum ve fırınıma götürüyorum. Isıtılmış fırınıma kekimi veriyorum. Evet, kekimiz pişti. Fırından çıkardık. Şimdi dilimleyeceğiz. Dilimledik. Yemeğe hazır. Herkese afiyet olsun.